Çiftçinin ve tarım ürünlerinin nakliyesini yapan araçların kullandığı mazottaki verginin sıfırlanmasını istiyoruz. Bu şekilde sebze meyve maliyetlerinin düşürülmesini çiftçinin, nakliyecinin ve tüketicinin de bir nebze de olsa rahatlamasını öngörüyoruz. Gıda enflasyonu durdurulamadığı bir ortamda bu düzenlemeye acilen bir ihtiyaç vardır. Vatandaşın pahalılıktan sebze meyve alamadığı bir noktada bizim meclis olarak derhal çözümler üretmemiz gerekiyor. Motorindeki artış ise ne kadar biliyor musunuz? %185. Girdi maliyetini en fazla artıran kalem motorindir. Motorin litresi 22 Kasım 2021'de 8 lira 84 kuruş idi. Bugün ise 22 Kasım 2022'de 25 lira 18 kuruş. Bir yılda mazotun litresi 16 lira 34 kuruş arttı. Motorindeki artış bir sebzenin ya da meyvenin fiyatını hem ekerken hasat ederken etkiliyor, hem de o sebzeyi, meyveyi diğer şehirlere naklederken, pazara, markete götürürken etkiliyor. Yani çifte etkisi var. Eylül'de üretici ile market arasındaki en fazla fiyat farkı nerede biliyor musunuz? Maydanozda %252. Maydanoz nereden geliyor? Tüm Türkiye Hatay'dan geliyor. Şimdi ben size Hatay'da üreticiden 1 lira 64 kuruşa alınan maydanozun markette neden 5 lira 79 kuruşa satıldığını, maydanozun tarla ile market arasındaki fiyat farkının 3,5 katı neden aştığını anlatacağım. Hatay'ın maydanozu İstanbul'a götüren bir kamyon 1100 kilometre yol yapıyor. Geçen yıl bu kamyon İstanbul'a gidip gelmek için 7 bin liralık mazot yakıyor. Bu yıl ise 21 bin liralık mazot yakıyor. Bir de bunun pazarlara ya da marketlere götürülmesinde eklenen mazot bedeli var. Böylece bir demet maydanozun nakliye maliyeti sadece akaryakıt nedeniyle 25 kuruştan 1 liraya çıkıyor. Tarla ile market arasındaki farkın 1 lirası, yani %25'i mazot artışından kaynaklanıyor. Peki kanun teklifimiz yasalaşırsa ne olacak? Bugün 1 litre mazottan alınan ÖTV ve KDV 5 lira 39 kuruş. Yani 5 lira 39 kuruş vergi alıyorsunuz. Bunu sıfırladığınızda İstanbul'a maydanoz götüren kamyon 22 bin liralık değil 16 bin 3 liralık mazot yakacak. Mazot maliyeti %22 düşecek. Çiftçinin mazot maliyeti de %22 düşecek. Halde markete sebze meyve taşıyan aracın da maliyeti %22 düşecek. Bunların toplamı sebze meyve fiyatının %40 ucuzlatacak. Gelin bu kanun teklifinin gündeme almasına evet deyin. Gerçi hiç bu konuda umudum yok. Böylece çiftçi kazansın, böylece nakliyeci zarar etmesin, böylece vatandaş sebze meyve alabilsin, böylece gıda enflasyonu bir nebze de olsa düşsün.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.